Bu kadın yüzüne parmakları ile küçük dokunuşlar yapıyor. Eğer dikkatlice bakarsak, o sanık sevgilisine Morse kodu ile mesaj gönderiyor. Ona nasıl hapisten kaçmasına yardımcı olabileceğini sordu. Sevgilisi de gözlerini kırparak ona cevap verdi. Kadın da onun dediklerini not aldı. Adama birkaç gün sonraya idam kararı verildi. Kadın hemen sevgilisinin söylediği yere gitti. Arabasını aldı. Ardından bir taşlı kayanın yanına geldiğinde bir gizli kapı açıldı. Oradan ihtiyacı olan ilaçları aldı ve ertesi gün eski tanıdığı Adalet Bakanı'nın yanına geldi. Bakan bu kadına deli gibi aşıktı ve sevgisini ispatlamak için her şeye hazır olduğunu söyledi. Kurnaz kadın masadan dergiyi aldı ve idam kararlı adam ile buluşturarak ispatlamasını söyledi. Adam ister istemez buluşmayı ayarladı. Buluşmaya girince kadın adama bir iğne yaptı. Sevgilisi de ihtiyacı olacak bilgileri aldı. İkinci iğneyi yaptıktan sonra bakan kukla gibi oldu. Önceden hazırlanmış maskeleri giyerek yer değiştirdiler. İdam sırasında dedektif adamın davranışlarında tuhaflık fark etti ama hançer serbest bırakılmıştı.